Yine bir sağlık çalışanına şiddet haberi. on dört Mart Tıp Bayramı'nda muayeneye gittiği doktoru darp etti. O darp ettiği doktorun arkadaşları da onu ameliyata aldı. Sonra taburcu edilirken sağlık personeli onu örnek bir şekilde taburcu etti. Peki bundan ders aldı mı acaba o uzman çavuş? Bakalım.
Doktoru darbeden uzman çavuş alkışlı protestoyla taburcu edildi. Yatağan İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş on dört Mart Tıp Bayramı'nda rahatsızlanınca hastaneye kaldırıldı. Kendisini muayene etmek isteyen acil servis doktoru Tahir Tarımer'le tartıştı. Uzman çavuşun saldırdığı doktorun gözlüğü kırıldı, vücudunda kızarıklıklar oluştu. Darp raporu alan doktor Tarımer uzman çavuştan şikayetçi oldu. Verdiği ifadede yaşadıklarını anlattı.
Ultrason çektirmek istediğini söyledi. Kendisine kan tahlili ve diğer tetkiklerin yapılmadan mümkün olmadığını anlattım. Evraklarını alarak acil servisten ayrılmak istedi. Arkasından giderek çıkış yapmasına izin vermedim. Sinirlenerek beni itip boğazımı sıktı.
Apandis teşhisi konulan uzman çavuşu saldırdığı doktorun meslektaşları ameliyat etti. Ameliyatının ardından taburcu edilen uzman çavuş hastanede gözaltına alındı. Polis eşliğinde hastaneden ayrılırken doktorların protestosuyla karşılaştı. Sağlık çalışanları sen şiddet, darp, hakaret ettin. Biz seni tedavi ettik, taburcu ediyoruz diyerek uzman çavuşu polis otosuna binip uzaklaşana kadar alkışlayarak protesto etti. Uzman çavuş ifadesinin ardından adliyeye sevk edilecek.
Vallahi güzel bir ders olmuş.